Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevil. Bugün köyden vlog başlatmak istedim. Soma'dan başlatıp köyde bitirdim. Bu sefer de köyden başlatmak istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Şu güzellikle sizlerle beraber lütfen abone olun ve destekleyin. Çok e, mutlu oluyorum. Beni destekle, desteklemeniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Lütfen e, abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. E, şimdi ben biber toplamaya gideceğim. Kahve yapacağım ilk. Kahve içeceğim. Sonrasında arkadaşlar sizinle beraber sonrasında e, biber toplamaya gideceğiz. Haydi görüşürüz. Şimdi kahvaltı e, faslından sonra kahve yaptım arkadaşlar. Şöyle manzara eşliğinde kahvemi içiyorum. Buralar bir toparlansa çok güzel olacak. Kahve <laughs> şeyini de aldım yanıma, fazla yapıyorum bir bardaktan. Çok az bir fazla yapıyorum. Böyle bu şekilde oturuyorum. Mis gibi mangal yapmıştık akşamda, hala orada. Pazar pazar eşim çalıştı. Sinirim bozuldu. İşe gitti. O da sabah gel demişler. Böyle ben de e, biber falan toplayacağım. Şimdi yukarı çıkacağım. Mis gibi hava. E, kızımın telefonuna çekiyorum, iPhone. <laughs> Net oluyordur görüntü. Güzeldir yani. Böyle. Bir de tepeye çıkıp sizinle e, orayı da çekeyim, durun. Bu sefer köyden başlatmak istedim vlogu. Ada ders yapıyor. Kediciklerimiz orada. Minnoş çıkar mısın? Sen ne zaman girdin? Bakın.
Şunun çok işlemi.
Çık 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 çık. Çık. Çık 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 çık. Hayır. Evet, şimdi yukarı çıkacağım. Sizlerle orayı çekeyim. Sonra biber toplayacağım. Ada ders yapıyor. Şu çiçeklerime bakın. Yarısı zaten gitti. Görüyorsunuz. Aldım. Ve pazara gidiyorum. Biber pazarına. Hoş buldum. İneklere bakın. Oradan yakında içeri girmezse iyidir. Sonra o inekler bizim olur. <laughs> Girerse bizim bahçeye dermişim. Şöyle biberleri toplayalım. Bayağı bir biber birikmiş yine.
Ne yaparım bile bilmiyorum yalnız, onu da söyleyeyim de. Bu sefer yapacak bir şey kalmadı çünkü. O kadar hayallerimiz var ki tek tek hepsi oluyor. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. İnanın e, Allah herkesin gönlüne göre versin. İnanın o kadar mutluyum ki e, nazar değecek diye eşimle beraber çok korkuyoruz. Çünkü çok güzel. Hani bu söylemlerim hani şey değil. Allah herkesin gönlüne göre versin. Yanlış anlaşılmasın. On mislini, bin mislisini versin. Biz fazla bir şey istemiyoruz. Birkaç hayalimiz var. O da olur.
Eren almıştı.
Şimdi dolu bu millet, Türk Cumhuriyet, kuruldu Cumhuriyet.
Ama Eren almak da çok mantıklı bir şeydi. Altından Ama şey diyorum Aras, Eren almak buradaki sizin aranızda en fazla
Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar
Evet, şimdi
gruptaki kazanan yarışmacı.
Cumhuriyet.
poşetleme
Bunu da seçmek de
Sonsuza,
zamanı doldu çünkü leğenim.
doğal bir şey değil.
sonsuza.
Çok doğal. Bana sorarsa çok doğal bir şeydi bu.
Neye göre doğal? İçinde bulunduğun takımın ne kadar kazandığına bakıyorsan evet Eren, ama ben olsam o takımlarda kaç puan aldığına bakarım.
Görüyorsunuz şu an poşetliyorum. Yiyeceğimiz şekilde böyle poşetleyip dondurucuya atıyoruz.
Ya grup siz de uğraştırıyorsunuz.
Gördüğünüz gibi.
Anladın mı ne demek istiyorum yani? O içinde sizin elinden bozmak ve kurmak sizin elinde bir şey. Sen mavi kaptanlık al bugün. Yanında istediği kişiyi seç yani. Çünkü bugün böyle bir görevli var ki bütün Türkiye seviyor, bütün dünya seviyor. Herkes yiyebiliyor, herkes bayılıyor.
Evet, poşetleyip dondurucuya kışlık hazırlıkları tam Hızıyla devam.
Bir kaldırın
Bu biz pamaklar e, genelde çıkar, genelde değil pamakların e, şeyi.
Var mı tahmin olan? Evet, herkes bir ağızdan söyledi.
Başka nerelerde benim izliyorsanız varsa bana e, yazarsanız yorumlarda sevinirim.
Evet arkadaşlar, bugün sizden istediğimiz yemek Türkiye'nin en çok tüketilen ürünlerinden yine bir tanesi ve herkesin sevdiği bir ürün. Neredeyse İtalya'nın pizzası kadar ünlü ülkemizde.
Ve oralarda fiyatlar nasıl? <laughs>
Dolayısıyla bu ürünü sevmeyen ben çok az gördüm.
Yorumlarda bildirirseniz sevinirim.
Ben şöyle şöyle yapıyorum be ya.
Ee, gerçekten hem sosyolojik bir yemek hem de çok lezzetli bir ürün, kolay yapılabilen bir ürün.
Bizim burada e, kilosu on iki buçuktan aldık biz. Bir çuval görüyorsunuz.
Sizden bugün istediğimiz yemek
Annem aldı.
E ne böyle ya?
İstanbul'da olduğu için ben temizliyorum.
Türkiye'nin kıymetlisi lahmacun.
Tam da toplandığı yer değişirsen aynı olur ki. İşte. Bu neden bu kadar basit? He, bunu sen yapıyorsun. Öyle mi?
Sevgili seyirciler, biz ve yarışmacılarımız
Poşetleyip dondurucuya
Çıkartma olsa da
Türkiye'nin
atıp bu kuru
çıkartma
en sevilen
fasulye yerine
olmaz.
lezzetlerinden lahmacun için hazırlıklara başladık.
yaş fasulye. O kadar lezzetli oluyor ki kuru fasulye kullanmıyoruz biz.
Sizi de ekranlarınızın başında çıtır çıtır dumanı üstünde bu efsane lezzetten mahrum bırakmamak için Trendyol Yemek güzel bir sürpriz hazırladı.
Bu şekilde yaş fasulye.
Lahmacun ve pidelerde bu iki güne özel yüzde yirmi beş indirim var. Şimdi bizleri izlerken Trendyol Yemek'le lahmacun siparişinizi kolayca veriyorsunuz.
Ne?
Dumanı üstünde lahmacunlarınız en hızlı ve en sıcak şekilde siz neredeyseniz oraya geliyor. Yani biz stüdyoda yarışmacılarımızın lahmacununu tadarken sizler de ekranlarınızın
Günaydın herkese. Dün fasulye ayıklarken kendimizi yürüyüşte bulduk oğlumla. Sonunda yürüyüşe başladık değil mi Ege?
Hı hı.
Ha bugün ha yarın derken Ege ne diyorsun bu işe? Evet. Bayağıdır konuşuyorduk. Biraz zor geldi ama bugün başlamak istedik artık. Şimdi yeğenim statta çalışıyor.
Ay dikkat et.
Ona doğru gidiyoruz bakalım. Yürürken <laughs> görüşürüz. Evet, biz yürüyüşe başladık. Oğluşumla Bismillah dedik. Ve ilk yürüyüşümüzü yapıyoruz. Keşke daha önce başlasaydık değil mi Ege? Bakalım sağlık için. Oğlum <laughs> biraz kilo aldı. Hem onun için de iyi olacak. Şöyle bir yürüyelim.
Kısa kollu almadık ona, ben aldandım, biraz tecrübesizlik oldu ama yarın hem kısa kollu hem uzun kollu ceket aldık. Ama kısa kol almadık değil mi Ege? Statta bir sürü kişi yürüyüş yapıyor.
Bu şimdi güzel.
Ama tenhalaştı. Yeğenim demiştim, teyzemin oğlu burada çalışıyor. Bir çay içtik yanında. Sonrasında azaldı zaten. Başladık yürüyüşe. Maske bile takmaya gerek duymadık çünkü kimse yok desen <laughs> yeri var. İki kişi var. Onlar da karşıda.
Yani videom olmadı biraz.
Şu an ikinci tur atıyoruz. Evet, durdurdum, orada çalışma var. Şu an ışık arkada mı kaldı bilmiyorum ama.
Şu anda üçüncü turu tamamlayacağız. Az kaldı.
Evet. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Ama sevdik bu işi ya. Güzel. Biz ablamla Banu'la ilk ameliyat olduğunda başlamıştık ama bayağıdan beri izin vermiyordu eşim. O yüzden başlamıyordum. Zorla <laughs> ikna ettim. Şimdi yürüyoruz. Bence spor salonuna o kadar para vereceğimizi. Değil mi Ege? Orada spor aletleri de var. Şimdi yürüyüşümüzü tamamlayınca bugün ilk diye koşmuyoruz. Çünkü e, nasıl bir vücut tepki verecek bilmediğimiz için zorlamak istemiyorum Ege'yi.
Vücut alışması lazım. Yok, alışmamız lazım, alışmamız.
Ve yavaş yavaş yürüyoruz gördüğünüz gibi. Çünkü bunlar çok önemli. Yeni başladık. Ve daha Ege büyümüş olsa da daha hala çocuk. Ee, vücudun alışması lazım. O yüzden bu şekilde başladık. Yarın nasıl kalkarız bilmiyoruz.
Akşam etim kıvıracağım.
<laughs> Ege, çöpünü koyabilirsin.
Ben de şopu arıyorum sabahtan.
Evet, biz yürüyelim artık. Kolum acıdı. Görüşürüz. Yürüyüş sonrası eve giderken yağmura yakalandık. Allah'tan orada yakalanmadık. Babam tavuk döner yine söyledi çocuklara. Gidiyoruz. Şöyle kıyıdan kıyıdan Allah'tan az kalmıştı eve. Ege hadi anneciğim. İlk gün nasıl geçti diyebilirim, nasıl diyebilirim. <laughs> Yani şu an anlaşılmıyor ama kırıklık ol- olacağını düşünüyorum. Ertesi gün. Şu an iyiyiz ama eve gidiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Yürüyüş sonrası çocuklara dedesi tavuk döner. <laughs> Öğle arası. Kızımı da alınca iyi olacak. Tost yapacaktım zaten. Böyle gidiyoruz. Evet. Yürüyüşten sonra sizlerle şimdi komşuya kahve içmeye gideceğim. Aynanın pisliğini görmeyin. Ada hal yani mahvetmiş yine. Bu ceketi göstermiştim sizlere. Şöyle bu siyah body'den e, bayağı üç dört tane var bende. Aynısı <laughs> zannetmeyin. Vazgeçemiyorum. Çok seviyorum. Askılı. Bu body'yi yaz kış her zaman kullandığım bir body. Ve şöyle İspanyol yeni aldığım, e, bunu göstermek istiyorum. O kadar güzel ki yani e, İspanyol paça ben e, aldığımda hep kısa, boyum uzun olduğu için kısa denk geliyor. Ama bu sefer çok sevindim çünkü boyuma göre ve bunun beyazını da aldım. Şu an ayıttırdım. Aldım demeyeyim. Ayıttırdım. Şu an bugün alacağım, komşuya gittikten sonra adayı alacağım. Ee, onları da atacağım sizlere. Şu hırkaya bayıldım. Şöyle bir kombin yaptım. Şimdi komşuya kahveye gideceğim. Ve bugün Ege'ye şöyle, Ege'ye diyorum o kadar şey ki ben kendime baktım, eşortmanlar Ege'ye oldu. Çok şaşırdım. Bayağı bir büyümüş oldum da benim haberim yok. Ve böyle çok hoşuma giden şöyle. Bunlar marka hep e, ihracat fazlası bir yer açıldı burada. O kadar güzel ürünler var ki e, şöyle yeri o kadar güzel yani şu an anlatmamla anlayamazsınız. Öyle söyleyeyim. Şöyle hepsi bir marka. Ee, çok ufak tefek ihracat fazlası, çok ufak tefek arızalar var. O da belli değil. Onu söyleyeyim. Şöyle diğer pantol tarzı bu. Ee, böyle bir şey çok hoşuma gitti. Ege bunda ve ben de giyerim. Ve kızıma da şöyle kapşonlu, hatta bunu Defne'ye de doğum günü varmış. Haberimiz yoktu bu arada ama olsun, biz çağrılmadık. Şöyle bir kapşonlu, onu da burada <laughs> dile getireyim. Ee, hiç kimse çağrılmayacak deyip de sadece bir biz çağrılmamışız. Olsun, sağlık olsun. Ee, şöyle kapşonlu sivit aldım adaya. Çok güzel. Ee, bundan Defne'ye de aldım ama da adaya diğer rengini alacağım. Bu biraz küçük geldi. Küçük değil, tam geldi. Büyük almak istiyorum çünkü büyüyorlar. O yüzden şöyle göstereyim. Bunun beyazını aldım.
Hadi biz gidiyoruz.
Çok güzel. Ve bu şekilde bunları paylaşmak istedim sizlerle. İnanın daha ürünler var. Ayıttırdığım doğduluk falan olsun falan. Ee, çok güzel kıyafetler var. Çocuk kıyafetleri de. Ben komşuya kahveye, çocuklar okula. Görüşürüz. Şimdi ne mi yapıyorum? Kayseri yağlaması. Ee, Liştonbop bitti Allah'a şükür. E, fasulyeyi ayıkladım. Komşularım sağ olsun yardıma geldi. Annem falan. Onlar bitti Allah'a şükür. Şimdi e, böyle kıymamı, biber, e, domates, soğan, sarımsak bu şekilde bol yağlı yapılacak. Çünkü bandıra bandıra yağlı. Adı üstünde Kayseri yağlaması. Salça, işte biber salçası falan. Bunu bu şekilde kavurdum. Ee, ben bezdirme olarak açmadım da şöyle göstereyim. Lavaştan yapıyorum. Lavaştan. Lavaştan yapacağım. Göstereceğim sizlere de. Çok güzel oluyor. Üstüne de sarımsaklı yoğurt ve maydanoz mis gibi olacak. Sizlerle paylaşacağım. Şimdi böyle çekmek istedim. Ee, harcım hazır. Altını kapatıyorum. Şöyle dinlenmesi için kenara bırakacağım. Ee, soğumasını istemiyorum çünkü e, sıcak oluyor. Ama hafiften şöyle şey olsun, soğusun ki e, ellerim çok aşırı derece yanıyor. Sizlere de aparatımı getireyim. Çekmek istiyorum yapılışını. E, gö- böyle göstermek istedim. Bugünkü menümüz bu. Şimdi tavamı koydum. Lavaşlarımı tek tek ısıtacağım. Sonrasında şöyle bir e, tabağım var, servis tabağım. Banıp banıp sonrasında kıymalı harçtan döke döke böyle bir e, üst üste kat kat e, şey elde edeceğiz, yemek elde edeceğiz. Ve çok güzel oluyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum bunu da. Kayseri yağlaması zaten biliyorsunuzdur. Şöyle bir oraya bir buraya. Şunu koyayım da yanmasın. Ediyor sonra.
Evet, şöyle hafiften ıslatıp bunları beze şeklinde açılıyor ama e, ben böyle de çok güzel olduğu için şöyle katlıyorum ve yağ köşeleri, çünkü ortaya koyacağım için köşeler benim için şu an önemli. Şöyle koyuyorum. Bakın kenarlar yağlandı. Çünkü o önemli, kenarların yağlanması. Şöyle kırma, kıymalı, <laughs> kırmalı, kıymalı harçtan koyuyorum. Canlarım, şöyle sizler de seyredin ve deneyin. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü çok lezzetli oluyor. Evet. Aldıktan sonra diğer lavaşımı koyuyorum ki beklemeden fazla ısınsın diye. Şöyle yine büktüm ve lavaşımı koydum. Harç koyduğum lavaşımın üzerine kapadım. Ve sonrasında aldığım kıymayı üstüne boca ediyorum. Gördüğünüz gibi. Ve sonrasında böyle çevirip alıyorum ve yanıyorum. Köşeleri yağlayıp tekrar kat kat inşaat şeklinde döşüyorum. İnşaat yapıyormuş gibi düşünün. Tuğla, tuğlaları nasıl e, koyarsınız? Bunda da böyle şeyleri koyuyorsunuz. Lavaşları. Çok seviyorum ben. Şöyle. Of. Ya. Oo. Yandı ellerim. Şöyle kat kat. Devam. Oo.
Yağ bocalayıp kenarları, harçları koyuyorum. Fazla ısıtmayayım bari, bayağı bir yoğun bir şekilde ellerim yanıyor çünkü. Zaten harç sıcak. Yağ bandırıyorum. Ayrıyeten bir de lavaşı zaten sıcak. Tutmam gerekiyor otomatikman. Şöyle görüyorsunuz. Net şekilde görüyorsunuzdur İnşallah. Yeni aparatımla çekiyorum. Evet, abone, yeni abone olanlara hoş geldin diyorum. Gelecek olanlara da buradan sesleniyorum, hoş geldiniz diye. Ve abone olmanızı bekliyorum. Sayfamı desteklemeyi unutmayın. Lütfen destekleyin, izleyip geçmeyin. Abone olmayı unutmayın. Abonelikte para alınmıyor. Para alınıyor zannediliyor. Lütfen abone olun, destekleyin. Teşekkür ediyorum hepinize. Desteklediğiniz için beni. Mis mis kat kat döşüyorum. Şimdi yürüyüş yaptık. Ee, onun şeyini ver, yapmak lazım değil mi? Yarım kilo bile verdiysek almamız lazım. Zaten ben zayıflamak için gitmiyorum. Çocuğum için gidiyorum. Onu da tekrar buradan belirteyim. Evet, fazla şey oldu. Şöyle kapatayım. En sona da artık komple harcı döküp üstüne azıcık harç kalmasını istemiyorum. Aslında daha bir tane daha alırdı mı? Alırdı. Ne yapalım? Kaldırayım. Çünkü bir tane daha yapayım. Fazla gibi oldu harç da. O yüzden açıklamasını da yapıyorum yalnız hemen.
Evet. Şimdi bunu yaptıktan sonra bir de şöyle bir şey var. Sarımsaklı yoğurt ve üzerine maydanoz ekleyeceğim. Yoğun bir şekilde şöyle harcımı koydum. Sabah erken kalktım. <laughs> Müştombopları yaptım. Çok yorgunum. Bugün böyle hemen aparatif hemen olacak yemek seçtim. Çok güzel oluyor ama. Geçiştirmek için. Çünkü inanın erken kalkmak benim hoşuma gitmiyor. Sevmiyorum. Şimdi geliyorum. Sarımsaklı yoğurt da hazırlayacağım. Onu ben hazırlarım. Bugün zaten videoyu tamamlarım diye düşünüyorum. Görüyorsunuz mis gibi böyle kat kat e, dizdim. Mis gibi sarımsaklı yoğurt ve ardından maydanoz ekleyeceğim ve servis edeceğim. Mis gibi oldu. Ee, Ege maydanoz yemiyor. Tabii ki ilk önce ona ayıracağım, servis edeceğim. Sonrasında maydanozlayacağım. Evet, mis gibi görüyorsunuz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hem pratik, hemen anında oluyor, hem de çok lezzetli. Emin olabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Bizlere de afiyet olsun. Ee, bunu tamamlayınca tekrar çekip videoma veda edeceğim. Sonrasında yeni videolara merhaba deriz. Görüşürüz. Şöyle üstten de çekmek istedim. Ee, fazla yoğun e, kıyma bırakmak istemedim üstüne. Çünkü yoğurt koyacağım. Ve e, kat kat koyduğum için zaten yoğun bir şekilde harçlar var. Böyle üstten de göstermek istedim. Ee, geri kalanı yapınca tekrar göstereceğim, paylaşacağım zaten biliyorsunuz. Mis gibi oldu arkadaşlar. Afiyet olsun bize. Bu şekilde maydanoz yarısını koydum Ege yemediği için. En son hali budur.
Evet arkadaşlar, yemeğimi de gösterdim sizlere ve mis gibi olmuş.
Hocam gidemiyorum, gidemiyorum, diyorum. Adam gidiyor diyor, ne diyor diyor. Tavuk buraya bile değil.
İnanın tavsiye ediyorum denemenizi. Ee, yedik, afiyetle.
Allah senin belanı vermesin. Tabii ki de Batuhan abi.
Ee, beni desteklemeyi unutmayın.
Oğlum bir şeyler oluyor. Köpük geri gitmeye başladı.
Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, zil butonuna basarsanız videolarımdan haberdar olursunuz.
Venom gibi ha. Arkadaşlar bu üçüncü de istediğim beklediğim patlama olmadı. Onun sebebi de şu. İçerisine koyduğumuz malzemeler çok az kaldı.
Ee, tekrar söylüyorum, hoş geldiniz kanalıma.
Ama dediğim gibi bunun ikincisini derseniz Türkiye'de yapılır ilk bir şey yapacağım.
Beni çok mutlu ettiniz.
Böyle güzel bir düzenek, havaya böyle bir şey sanki komşu böyle karşı komşulardan artık.
Ve görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.
Aa hocam.
Hoşça kalın.
Hocam buradan verelim.